LGS konu anlatımlarında ikinci ünitemiz Teens Life. Günlük aktiviteler, boş zaman aktiviteleri ve onlarla ilgili cümle kurumuna bakacağız. Daily routines dediği günlük rutinler, günlük yaptığımız işler. Şimdi onlarla ilgili önce kelimeleri verelim, ünitenin kelimelerini. Daha sonra nasıl cümleler kurabiliyoruz, onlara bakacağız. Günlük rutinler, neler var mesela günlük rutinlerde? Get up. Evet, altta Türkçeleri yazdığı gibi uyanmak, wash hands and face, elini yüzünü yıkamak, get dressed, giyinmek, have a shower, duş almak, brush teeth, diş fırçalamak, have breakfast, kahvaltı yapmak gibi. Mesela bunlarla ilgili cümle örneği yapalım hemen. Örneğin günlük aktivitelerimizden bahsedeceğiz. Bir sayfa açıyoruz. Cümle yapacağız. Mesela diyeceğiz ki bunları günlük aktivite cümlelerini bu ünitede geniş zaman olarak göreceğiz. I get up early. Geniş zamanda cümle yaptık. Ne oldu şimdi? I get up early. Ben erken kalkarım. Bunu olumsuz yapmak istersek I don't get up early şeklinde yaparız. Özneye göre buradaki fiilimizin durumu değişiyor. Yani şöyle yapalım. I öznesinde aynı get up dedik. Ben erken kalkarım. Şurada bir L harfimiz eksik. Sen öznesinde you, başka bir fiil kullanalım. You get dressed after breakfast. Kahvaltıdan sonra giyinirsin. Sen kahvaltıdan sonra giyinirsin gibi bir cümle yaptık. Bunu olumsuz yapacağımız zaman da yine you don't get dressed after breakfast şeklinde yapıyoruz. We öznemizde, yani biz öznemizde, yani şurada ben, sen öznemizde gördüğümüz gibi fiili aynen getirdik. Buradaki fiilimiz get up, kalkmak fiili, uyanmak fiili, get dressed giyinmek fiili. We de örnek yapacağız şimdi. Mesela işte günlük rutinlerimizden brush teeth diyelim. We brush our teeth. Biz dişlerimizi fırçalarız.
teeth derken yine fiilimizi, yani brush fiilimizi aynen getiriyoruz. Olumsuz yapacağımız zaman da yine aynı şekilde we don't brush teeth şeklinde, we don't brush our teeth şeklinde yapıyoruz. Bir de they öznemizde, they zamirimizde aynı şekilde mesela they go to school, onlar okula giderler dediğimizde yine fiili aynı şekilde getirdik. Bunun olumsuzunu yapacaksak they don't go to school şeklinde yapıyoruz. Hangilerinde böyle yapmıyoruz? Önce bakın, altını çizelim şöyle. Yani ne yaptık şimdi? I öznemizde, I öznemizde, you öznemizde, we öznemizde ve they öznemizde fiillerimizi aynen getirdik. Ve olumsuz yapacağımız zaman da don't sonra fiil, don't sonra fiil, don't sonra fiil, don't sonra fiil şeklinde yaptık. Şimdi öznelerimizden o öznesi, yani he, she, it öznesi, o kişisini kullanacağımız zaman da ne yapıyoruz? Hemen örnek, aynı örnekleri bu kez he, she, it üzerinden yapacağım. Bakın, az önce I get up demiştim. Şimdi he gets up. Yani fiilimize S takısı, S takısı getiriyoruz. He gets up early. Olumsuz yapacağımız zaman da doesn't kullanacağız. Burada yalnız S takımızı kaldıracağız. He doesn't get up. O kalkmaz. Yani cümlenin gerisi her şey olabilir, değişebilir. Onu yazmıyorum. Veya she ile yaparsak mesela get dressed yerine gets dressed şeklinde. O giyinir anlamında. Olumsuz yapacağımız zaman da she doesn't get dressed şeklinde yapıyoruz. Veya it öznesi, yani hayvanlar ve cansızlar için kullandığımız, atıyorum işte it goes to school gibi, hani bir çizgi film kahramanı mesela okula gider şeklinde bahsedebilirsiniz. It goes to school. Olumsuz yapacağımız zaman da it doesn't go to school şeklinde yapıyoruz olumsuzlarını doesn't'ta. Burada kafanızı karıştıran şey ne oluyor genelde? Şuradaki doesn't yaptıktan sonraki Doesn't yaptıktan sonra fiilimizin yalın halde gelmesi gerekiyor. Burada çoğunlukla yapılan hata, olumlu cümlede S takısı getirdiysek olumsuzluğa getirelim gibi bir hata yapılıyor. Olumsuzda hiçbir şekilde takımız yok. Sadece he, she, it'lerde doesn't, I, you, we, they öznemizde olumsuz yaparken don't kullanıyoruz. Diğer şeylere bakalım şimdi. Diğer aktivitelerimize bakalım. Evet, get up. Get up uyanmak demiştik. Wash hands and face. Cümle yapmak istersek mesela wash hands and face. I wash my hands and face. Ben elimi yüzümü yıkarım gibi. Yıkamam demek istersem ne yapacağım? I don't wash my hands and face. Elimi yüzümü yıkamam. Mesela he gets dressed kullanacağımız zaman he ile kullanırsak mesela he gets dressed. Get fiiline S takısını getireceğiz. Have a shower. I have a shower. You have a shower. We have a shower. They have a shower. Ama he, she, it olunca burada fiile S takısı getireceğiz demiştik. Burada da have fiilin bir özelliği have has'e dönüşüyor. He has a shower. She has a shower. It has a shower şeklinde. Brush teeth derken de he, she, it'lerde yine S takısı alırken brushes E ve S takısını getiriyoruz. Olumsuz yapacağımız zaman da he doesn't brush teeth şeklinde ya da she doesn't brush teeth şeklinde yapıyoruz. Evet, go to school günlük aktivitelerden karşımıza çıkacak kelimeler, kelime grupları. Go to school var, okula gitmek, read a book, kitap okumak, take classes at school, okulda ders almak, have lunch, öğle yemeği yemek, have breakfast var mıydı bilmiyorum, kahvaltı yapmak, arrive home from school, eve varmak, eve gelmek okuldan, attend after school activities, okuldan sonraki aktivitelere kalmak gibi, katılmak gibi ifadeler var. Bunlar ikinci ünitenin aktiviteler bölümündeki kelimeler. Yani bunlar sınavda diyalog sırasında veya konuşma paragraflarında görünür her zaman. Başka neler var mesela? Do homework. İşte ödevimi yaparım demek istiyorsak ne yapacağız? I do homework. I do my homework. O ödevini yapar demek istiyorsak he does his homework. She does her homework şeklinde. Yani fiili s takısı getiriyoruz orada. Do exercise ya da train, alıştırma yapmak, egzersiz yapmak. Take the dog for a walk, köpeği yürüyüşe çıkarmak. Go out, dışarı çıkmak. Have dinner, akşam yemeği yemek. Watch TV, televizyon izlemek. Go to bed, yatmak gibi. Şimdi bu tahtayı açıp do ile ilgili, do homework ile ilgili özellikle örnek yapalım. Şimdi do homework şeklinde ödev yapmak mesela. Hemen cümle içinde kullanalım. Burayı siliyoruz.
Şimdi do homework, ödev yapmak. Bunu cümle içinde kullanalım. I do my homework. Buradaki my'ı neden kullanıyorum? Ben ödevimi yaparım. Yani benim ödevim, oradaki benim ifadesi var aslında. Biz yazmasın, şey yap, söylemesek de. Ben ödev yaparım değil, ödevimi dediğimiz için my'ı kullanıyoruz. I do my homework. Ödevimi yaparım. Ödevimi yapmam diyeceğiz. Az önceki anlattığım mantıkla gidersek I don't, olumsuzluk vermek için don't'u kullandık. Sonra da fiili kullanıyoruz. I don't do my homework. Ödevimi yapmam gibi. Bunu she ile yapsaydık mesela ne yapacaktık? Yine de ne demiştik? He, she, it'lerde fiile s takısı geliyordu. She does, o yapar oldu. Bakın, do yapmak fiiliydi ya. Does ödevini, kendi ödevinden bahsettiğimiz için onun derken o ödevini she, yani burada kadınlar da her oluyor. Homework. She does her homework. Olumsuzluğu yaparken doesn't da yapıyorduk hatırlarsanız az önceki anlattığımdan dolayı. She doesn't diyoruz. Sonra fiili ne yapıyorduk? Hani demiştim ya, takıyı kaldırıyoruz. Yani buradaki takımız, esas fiilimiz do homework ya. Do homework'ü de aynen bu şekilde yazıyoruz. She doesn't do her homework. O ödevini yapmaz gibi bir şey oldu şimdi. Mesela he olsaydı burada he does his homework. O ödevini yapar. Olumsuz yaparsak he doesn't do his homework. Erkekler için onun derken his, kadınlar için her, o ödevini yapar, ödevini yapmaz şeklinde yaptık. Şimdi diğer aktiviteler nelerdi, onlara da bakalım. Yeni bir paylaşımla. Evet, şimdi evet, bunları dediğim gibi go to bed'de kalmıştık en son. Yatmak derken go to bed kullanıyoruz. Walk to school, okula yürümek. Ride to school, okula bisikletle gitmek. Go to school on foot, on foot yaya demek. Okula yaya gitmek. Yani yürüyerek gitmek. Skate to school, patenle gitmek. Okula patenle gitmek şeklinde. Aktivitelerimiz var. Free time activities var. Boş zaman aktivitelerini vermiş ünite. Onlara da bakalım. Yani play soccer, skating, play tennis, go camping, cooking, sculpturing, go shopping şeklinde altında Türkçeleri yazıyor. Şimdi bunlarla ilgili mesela cümle kuralım. Mesela yemek pişirmek ifadesini şu ifadelerle birlikte kullanalım. Şimdi yeni bir paylaşım açayım ben. Cooking örneğin ve yemek pişirmeyi severim diyeceğiz. Şimdi burada sevmek, hoşlanmak, nefret etmek gibi İfadelerden sonra bir özellik var. O da şöyle. Mesela işte like, sevmek. Şimdi ben mesela esas fiil olarak like'ı kullanacağım. Sonra yapmayı sevdiğim bir işten bahsedeceğim. Mesela I like diyeceğim, severim. İşte yemek pişirmek normalde cook'tur. Ama şimdi like'tan sonra geldiği için, esas fiilimiz de like olduğu için like'tan sonra ikinci bir fiil daha kullanamıyoruz. Onu ne yapacağız? İsimleştirmemiz lazım. I like cooking, yemek pişirmeyi severim şeklinde yapıyoruz. Veya diyelim ki nefret ederim, nefret yemek pişirmekten, yine I hate cooking diyoruz gibi. Mesela I dislike, sevmemek, cooking gibi ifadeler. Mesela I don't like da diyebilirsiniz buna. I don't like cooking şeklinde söyleyebilirsiniz. Mesela aynı şeyi mesela he de yapmış olsak. He likes playing soccer mesela. Normalde play soccer futbol oynamak yani. Ama orada ne yapıyoruz? Orada like fiilinden sonra kullandığımız için ikinci fiili isimleştiriyoruz. He likes playing soccer. Olumsuzunu yapalım hadi bunun. He doesn't like playing soccer. Veya diyelim ki he like nefret etsin. Oynamaktan nefret etsin. Bu arada dikkat ederseniz he'lerde bakın esas fiilimiz like burada. Like fiilimize s takısı getirdik. Bakın burada s takısı getirdik. Az önce de diğer örneklerde yapmıştık. Olumsuzluğu yaparken de burada ne yapıyoruz? Like, yanlış yazmışım. S takısını kaldırdık. Bunu düzeltelim. Like olarak düzeltelim. Yani burada şekilde olmuyor. Neyse. He hates playing soccer derken de yine ing yani ing takısı getirdik fiile. Mesela dislike fiilini kullanırlar. Mesela sevmemek fiilini. Yine bakın s takısını getirdik esas fiilimize. Sonra da ikinci fiilimize bakalım. Playing, he dislikes playing soccer. Futbol oynamayı sevmez. Yani futbol oynamaktan haz etmez anlamında kullanıyoruz. Şimdi geçelim diğer aktivitelere, bakalım neler var. Evet, go shopping'de kalmıştık. Play basketball, dance, go to gym, do karate, swim, ride a bike, sing a song gibi ifadeler var. Bunları cümle içinde ilerleyen konularda göreceğiz. Kelime bilgisi olarak şimdilik bunlar.
Evet, LGS sınavında karşımıza çıkar.